Kaza inceleme raporu hemen bir haftada çıkmaz. Ben size bir örnek göstereyim. Burada dosyayı özellikle aldım. Şu daha önce düşmüş olan Türk Yıldızları'nın bir F5 2000 uçağının kaza inceleme raporu. Kazanın oluş tarihi 13 Mart 2012, raporun çıkış tarihi 25 Şubat 2014. Bir inceleme raporu bu şekilde içinde her türlü detay, pilotun sağlık durumundan, bakımından, telsiz konuşmalarından ve uçağın içindeki parçaların tek tek teknik incelemesine kadar her türlü detayı içeren bir rapor çıkmadan benim de bugün söyleyeceğim sözler, bugüne kadar söylenmiş sözlerin tümü buz üstüne yazılmış yazı gibidir. Çünkü gerçek daha inceleme sonunda çıkar. Dünya Havacılık Otoriteleri ve Dünya Havacılık Otoritelerine kesinlikle teslim edeceği bir gerçektir ki inceleme raporları hemen çıkmaz. Beklemek, sabretmek gerekir. 2020-2020'ye kadar uçabilir olması nedeniyledir. Biz uçaklarımızın servis ömrü geldikçe ve bakım ömrü tamamlandıkça emekli etmekten hiçbir gün geriye kalmadık. Ömrü gelen mutlaka değiştirilir. Bakımı gelen mutlaka bakımı yapılır ve o fabrikadan çıkan uçak uçar. İddia ediyoruz. Bizim ikmal bakım merkezinden çıkan uçak uçar. Uçmayan uçak da oradan çıkmaz. Uçmayacak uçak asla oradan çıkmaz. Uçmayacak uçak asla şu bakım sisteminden geçmez. Bu konuda hem iddialıyız arkadaşlar hem de zaten gördüğünüzde eminim ki değerlendireceksiniz. Bizim ikmal bakım merkezimiz bakım sistemi itibariyle uluslararası sertifikalara, uluslararası kalite güvence sertifikalarına sahiptir. Ve bir kere çoğunuzun bildiğini tahmin ettiğim F-35 JSF uçaklarının Avrupa bölgesinin depo bakım seviyesi yetkisi bizim buradaki ikmal bakım merkezine verilmiştir. Amerikan Hava Kuvvetleri ve Amerikan yetkilileri tarafından. Bunun adayları İngiltere'ydi, bunun adayı Norveç'ti, bunun adayı İtalya'ydı. Bunları geçerek bu yetkiyi burası almıştır. Bunun boşuna olmadığını bir daha hatırlatmak istiyorum. Aynı şekilde bu bakım sistemlerinde en çok iddialı olduğumuz bir konuda sandalyelerin kesinlikle ve %100 atlama sandalyesinden kastediyorum, faal olduğudur. Hem yenilenmiştir hem de en ufak bir şüpheye asla yer vermeyecek şekilde bakımlıdır. Şurası normalde alçalma esnasında gece şartlarında ya da bulut şartlarında 6100 fitin altında olmamaları gereken bir noktada 5100 fite indiklerini görüyoruz.
Yani şunu görüyorum, pilotlar ilk yaklaşmaya serbest bırakıldık. Demek ki biz 4500'e serbest bırakıldık. Rapcon'da diyor ki onlar alçalıyor, demek ki görüyorlar, görerek geliyorlar. Tamamen bir iletişim hatası. Yani burada insan unsuru ve iletişim hatasından bahsediyoruz. Tabii bu pilotların kendi aralarındaki konuşmalar, Rapcon konuşmaları, kule konuşmaları, uçakların bu görüntü kayıt sistemleri, bütün bunlar tabii enkaz halinde. Bütün bunlar kurtarılacak. Bütün bunları tek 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 çözülüp üst üste konulacak. Gerçek hata nerededir orada bulacağız. Ama bizim tespitimize göre herhangi bir arıza söz konusu değil. Herhangi bir atlama söz konusu değil. Çünkü pilot uçtuğunu zannediyor. Uçarak gidiyor. Ve yakın kolda geldikleri için yakın kolda böyle alça, hatta biraz da dönüş içindeler. Tepede burada. Böyle uçtuklarını zannederken tepeye sürtüyorlar. Ve sizlere ömür. Dolayısıyla herhangi bir ikaz, herhangi bir atlama teşebbüsü, herhangi bir atlamayı gerektiren durum yok. Bu havacılık kurallarında hani basit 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 diyebileceğim bir kural ihlalinden başka bir şey değil. Öğretmen pilot. Yani bu kolda ne tecrübe eksikliğinden ne eğitim eksikliğinden bahsedemeyiz. Bütün tecrübe bu kolda var. Ama bütün tecrübeye rağmen hani o sıfır tolerans dediğimiz, çok az tolerans dediğimiz bir arada olmuş olan bir arıza maalesef. Bu uçak böyle bir duruma düşerse 10.000 fitte çıkmaz. Yapılacak bir tek şey var, atlamak. Fakat ne yaptılar? Çıkarmak için uğraştı arkadaşlar. Çünkü hani pilot doğal olarak kendi manevrasından out of control'a giren bir uçağı kurtarma mücadelesi verip acaba kurtarabilir miyim gayreti? Fazla gayret. Baktılar ki çıkmayacağına kani oldular. Ön pilot sandalyeyi çekti. Atlama komandası çekti. Öyle olunca biliyorsunuz önce kanopiler fırlar. Daha sonra arka sandalye fırlar. Ondan sonra ön sandalye fırlar. Kanopiler fırlamış. Arka sandalye fırlamış ancak uçak böyle çarptığı için maalesef o arkadaşımız da paraşüt açacak zamanı olmadan ve ön sandalyede fırlamaya zamanı kalmadan yere vuruyoruz. Yani eğer arkadaşlar 2 saniye daha önce çekseydi bu iki arkadaşımız bugün bizimleydi. 2 saniye. Çünkü kumanda verdiğiniz andan paraşütlerin açılmasına kadar geçen süre 2 saniyedir ortalama.
Ama demek ki 2 saniye zamanı yok. O son 1 saniyede çektiler gibi geliyor bana.
Martin Baker sandalyesi kullanıyoruz. Orijinal sandalye ama bu sandalye kendini çok kanıtlamış bir sandalye ve kendi içerisinde de sürekli gelişen bir sandalye. Ama F4'lerin üzerinde halihazırda olan orijinal 0 fit 0 knot. Yani yerdeyken bile 300 fit emniyet irtifana çıkarabilen bir sandalye.
Yani inanın arkadaşlar, kaza olmasaydı da bizim takvim 15 Mart'tı. Ama bunu ilan etmedik. Normal Haziran 2015'i hedef gösterdik bu filolarda şeye neden olmasın diye. Ancak bizim hedefimiz Mart 2015'ti. Ve kazadan daha 3 gün önce yazışmamız var. Hava Kuvvetleri ne diyorsunuz? En son kararınız nedir? Bu F-16'lar hazır mıdır? Karar vermek istiyorum diye bize yazı yazdı. Biz de kendilerine 15 Mart'ta biz bu görevi almaya hazırız diye cevap vermiştik. 2 gün sonra bu olay oldu.